Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Şu an neredeyim? Bir bisiklet tamircisinin oradayım. Bisikletimi de tamir ettirmek üzereyim. Şimdi jant nasıl düzeltileni sizlere paylaşacağım az sonra. Jant nasıl düzeltilir? İşte böyle düzeltilir jant. Usta, kaç yıldır bu işte meşgul yapıyorsunuz?
seksen altı yılından beri bu işle uğraşıyorum.
Evet.
Şu jantı düzelttiğim aparatı da kendi imal ettim. Kendi imalatım.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah daha çok iş versin.
Amin.
Bol kazançlar versin.
Amin cümlemize.
Amin.
Evet. Şu an e, isminiz Samet.
Samet.
Kaç yıldır bu, bu mekanda çalışıyorsunuz?
beş yaşımdan beri.
beş yaşında. Evet. Memnun memnun musunuz?
Son derece memnunum.
Şu an yaptığınız görev ne?
Motor topluyorum şu an.
Motor topluyorsunuz.
Evet.
O e, e, yaptığınız işe ne elinizdeki? Elindeki işe ne?
Şu an parçaları yıkıyorum. Güzelce temizledikten sonra toplamaya başlayacağız inşallah.
Kaç gün sürer?
Yarın teslim ederim nasipse.
İnşallah. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Sizi seven Gezici İlker.